Değerli arkadaşlar, imar ve arsa düzenlemelerinde yepyeni bir dönem başladı. Ne demek istiyorum? Eskiden vatandaşın en büyük korkusu neydi? İmar planında parseli yol ya da park alanına denk gelirse hakkını tamamen kaybediyordu. Artık bu devir bitti. Yapı hakkı başka parsel üzerine aktarılacak, yani kimse mağdur edilmeyecek. Bir diğer önemli adım ise dijitalleşme. Parsit sistemiyle artık parselasyon planlarını e-devlet üzerinden görebilecek, askı ve itiraz süreçlerini hızlıca takip edebileceğiz. Bu hem şeffaflık hem de zaman kazancı demek. Ayrıca belediyelerin yaptığı DOP yani düzenleme ortaklık payı kesintilerine de sınır getirildi. %45'i artık geçmeyecek. Eğer fazlası gerekirse ya kamulaştırma ya da takas yapılacak. Yani vatandaşın cebinden ekstra bir şey çıkmayacak. Kısacası bu düzenleme hem adaletli hem de modern bir yaklaşım getiriyor. Bence bu gayrimenkul sektörüne güven katacak ve vatandaşın mülkiyet hakkını çok daha güçlü bir şekilde koruyacak. İmar planında kayıp yaşayan bir tanıdığın varsa bu haberi mutlaka ve mutlaka ona gönder. Çünkü artık bu mağduriyetler tarihe karışıyor.